Ne yapıyorsun? Ne çekiyorsun yine?
Arkadaşlar dedi.
Ha?
Dedeciğim video çekiyorum. Arkadaşlar şimdi devam ediyorum.
Tamam. Tamam.
Şu an ikinci part Konya serüvenimin. Konya serüveninde şimdi gelin odama gidelim. Şu an annem yok. Hani ben ablamla kalıyorum. Okul açılınca çok video atamayacağım, haberiniz olsun. Yarın ne bileyim Mustafa'ya devam edemeyebilirim. Çünkü harbiyim senaryo gelmiyor aklıma. Bir tane senaryom var ama biraz kötü. Ama siz yine de diyorsanız abi lütfen yayınla diyorsanız yayınlayayım. Ha bu arada bir haber daha. Mustafa Keloğlan diye kanal var şu an. Hiç videosu yok diye biliyorum. Şu an hiç videosu yok. Oraya da abone olun. Abonelerim. İkinci kanalında birinci kanalda da abone olun. <laughs> İkinci kanala da abone olun. 8 abonemiz ne var? Ha bu arada Bera diye arkadaşım var. Benim kanalı var, biliyor musunuz? Eskiden Bera Sende diye bir kanalı vardı. Adını değiştirdi. Adını unuttum. Yeni değiştirdi adını. Şu an odamda oturuyorum. Şu an Oğuzhan'ın yatağında yatıyorum. Kuzenim. Dizideki kuzenim. Aslında burası da benim yatağım. Arkadaşlar umarım telif yemem bu seslerden ya. Telif yersem bir de reklam değil söyleyeyim. Şimdi ilk önce size ikinci bölümün senaryosunu anlatacağım. Yani yapılmış bir tane ek senaryo. Şöyle. Mustafa markete gidiyor ve markette şöyle diyor. Ula o kadar marketin bir su yok bile diyor. Sonra eve gidiyor falan falan. Ay, eve gitmeden önce işte fındıkla mındıkla karşılaşıyor. Onlarla konuşuyorsunuz. Daha siz fındığı mındığı tanıyorsunuzdur. Bir tane kaplanı. Ha, sonra arkadaşlar kaplanla tanışıyor. Sonra eve gidiyor. Evde kapı çalıyor. Koşuyu açıyor.
Sonra Yiğit geliyor. Ama işte o sahneyi şöyle değiştireceğim ben. Kapıyı açıyor, fındık geliyor. Sonra Yiğit fındık geldi diyecek. O kim diyecek Yiğit de. Benim çok büyük hayranım diyecek. Mustafa da öyle öyle. Şu an Konya serüvenimiz başladı. Yarın da video atacağım. Bugün de video atıyorum. Değerimi bilin. Değerimi bilin. Değerimi bilin. Dede bir geriye git. Bir daha. Bir daha. Tamam, şunu bir göstereyim arkadaşlar. Göstereyim mi dede?
Göster.
Videoyu yayınlayacağım, bir şey olur mu? Arkadaşlar. Bakın Sonic 3'ün yanlarındayız. Şurada yanımda Mustafa da var, görüyorsunuz. Yanımdaki de kuzenim. Oğuzhan! Videoda gözükmek istiyor musun? Peki. İstemiyormuş yüzünü göstermek artık. Ne yapalım? Tamam, bugünlük serüvenimiz bitti. Hadi bay bay.